Polip zemininde bir kalın bağırsak kanseri geliştiğinde eğer bu bir evre bir hastalıksa sadece polipektomiyle, yani hasta yattı, uyudu ve kolonoskopisi yapıldı ve polip eksizyonu yapıldı. Uygun şekilde yapılmış bir polipektomi ile evre bir bir kalın bağırsak kanserini ameliyat etmeksizin tedavi etmek mümkündür. Bu çok son derece yüz güldürücü bir tedavi yöntemidir. Evre iki hastalık dediğimizde artık sadece polibin ucunda değil, bağırsak duvarları içerisine de ayrılmış, gitmiş bir tümör durumu söz konusuysa, bunu da yine görüntüleme yöntemlerimizle tanısını koyduktan sonra cerrahi olarak kalın bağırsağın o hasta kısmını çıkartmak gerekmektedir. Bunu açık cerrahi ile yapabildiğimiz gibi günümüz koşullarında laparoskopik cerrahi dediğimiz sadece küçük deliklerle karnı açmaksızın girerek o kalın bağırsağın hasta olan kısmını çıkartıp sağlam kısmını da birleştirmek kaydı şartıyla hastalarımızı tedavi edebiliyoruz. Ne kadar erken evrede hastayı yakaladıysak tedavide de aynı oranda o kadar başarılı oluyor ve aynı zamanda ameliyat sonrası dönemde hastalarımız için son derece ağrısız ve de kolay geçiyor.